Merhaba, ben Yasemin. Evet, ve gidiyoruz. Ona hesapta aparala e, bakısına koyuyoruz ve şey gidiyoruz. Baba ne gidiyoruz? Seni e, gitme ne gitme olur. Bu bizi ve biz biliyorsunuz. Camiye yakın. Evet. Böyle, e, bu bizi bahçeye ve derse çıktı. Bakın kim var? Ayşe burada. Yani YouTube'a çıkıyor. Bak yani YouTube'a çıkıyor falan. YouTube'a çıkıyor. Ve babaanne gidiyoruz. Ona yemek varmış. Ona gidiyoruz. Evet. Böyle çekiyorum. Evet. Zaten çıktık. Ve babaanne burada. Eve burada. Eve gördük. Onu verecek. Devreye çıkacağım. Ve yemek yiyeceğim, sizi yiyeceğim. Bizi yola çıkacak. Babaanne sabah yapıyor. Yani bir şey aldım. Benim aldım, saptadım. Meletim aldık. Böylesi burada geldik. Evet geldik. Böyle. Evet geldik. Bu babaannenin ki evet. Evet çıkıyor hemen bak. Çıkıyor bak. Evet. Yola çekiyorum. Sonra e, YouTube'a e, yazılacağım. E, büyük hafırlı olacak. Yürüyüş açtı. Geldik. Şey bastık. Yemeğimi açacak. Bakın kapı burada. Bakın çıkış kapı. Buradayım. Allah çekiyor bak.
Ne yapıyorsun? Şey mi çekiyorsun?
Şey benim YouTube'um var ya ondan.
Tamam. Gel hadi. Gel. Gel hoş geldin gel.
Sadık.
Geliyor mu
Bakın geldik.
Geç hadi annenle baba geliyor mu?
Evet arkadaşlar geldik. O şey yapıyor ya. Bagaj atıyor ya. Gelecek hemen. Böyle bir çıkacağım. Video bitiyor.